Formalar da aynı şekilde kalsın. İleri diyoruz. Maçımıza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım şu an internetsiz oynuyoruz. Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu eFootball iki bin yirmi altı Mobile'ı nasıl internetsiz oynayabiliriz? Yanlış duymadınız. Yani eFootball iki bin yirmi altı internet olmadan maç nasıl yapabiliriz? Oyunu nasıl oynayabiliriz? Size detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin. Bu nasıl oluyor? Hep beraber göreceğiz, yapacağız değerli dostlarım. Kesinlikle denedim, oldu, oynadım internetsiz eFootball'u istediğim gibi en yüksek ayarlarda, en yüksek grafiklerde oynadım. Birazdan yapacağımız yöntemle, size göstereceğim yöntemle internetsiniz az olabilir. Biliyorsunuz bu oyun online bir oyun olduğu için çok yüksek miktarda internet çekiyor ve bu da sürekli internetin çabuk bitmesine neden olabiliyor. Beni takip eden arkadaşlarım birçoğu genç ya da öğrenci, okulda, dolmuşta, nerede istiyorsanız oyunu açıp oynayabileceğiniz o hileyi göstereceğim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olun, videomuza beğeni atın ve gelecek olan bu tarz videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Şöyle tıklayarak başlayalım, oyuna bir giriş yapalım değerli dostlarım. Oyuna giriş yapıyoruz değerli dostlarım. Tabii ki oyuna giriş yaptığımız zaman internetimizin açık olması lazım. Yani şu ekrana geldiğimizde internetin açık olması lazım değerli dostlarım. Şimdi bakın şurada gördüğünüz gibi hemen ileri gidiyorum ve benim şu an mobil verim açık. Bu tabii ki e, Wi-Fi ile olabilir, fark etmez. Şimdi ben burada mobil verimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi mobil verimi kapattım ve e, herhangi bir bölüme giriyorum. Şöyle geri çıkalım ya da şuraya girelim. Evet, gördüğünüz gibi burada bana internet yok uyarısı geldi. Burada kesinlikle tekrar dene demiyoruz. İptal diyoruz. İptal dedikten sonra buraya da OK diyoruz değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi burada OK dedikten sonra e, bize bu menü açılmış oluyor. Akademide tabii ki burada antrenman vesaire bazı şeyler bölümler var. Ekstra geliyoruz. Ekstrada da ayarlar bölümü açık gördüğünüz gibi. Grafik ayarlarına gidiyoruz. Bakın grafik ayarları en yüksekte. Burası da en yüksekte değerli dostlarım. Şurasını ben en yükseğe alamadım. Neden alamadım? Çünkü burada veri indirmem gerekiyor. Şöyle tıkladığımda ama o veri de inmiş. Sıkıntı yok. En yükseğe alıyoruz. Burayı da en yükseğe aldık. Geri çıkıyoruz. E, yok. Bakın veri inmemiş değerli dostlarım. Tabii ki bizim şu an internetimiz açık olmadığı için veriyi indiremiyoruz. Geri çıkıyoruz ve maça gidiyoruz.
Mutlaka sonuna kadar izleyin. Çok önemli detaylar var, onu söyleyeceğim size. Şimdi ana sayfaya geldiğimizde tabii ki burada online maçlar veya benzeri bölümler açık değil. Ee, sadece açık olan gösteri maçı. Gösteri maçına gidiyoruz. Avrupa diyoruz. Şöyle aşağı iniyoruz. E, Trendyol Süper Ligi'ni buluyoruz. Şöyle Galatasaray'ı seçiyoruz. İleri diyoruz. Tekrar Avrupa'ya geliyoruz. E, ileri diyoruz. Tekrar bu sefer de e, Fenerbahçe'yi seçiyoruz. İleri diyoruz ve şöyle hafif sesini kısayım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada bölüm açılmış oldu. Biz ayarlara geleceğiz. Burada istediğimiz gibi e, ayarlarımızı yapacağız değerli dostlarım. Tabii ki benim e, bu stadyum açık kalsın. E, oyun gündüz olsun, tamam. E, mevsim yaz olsun. Güzel havada olsun. Hava durumu e, güzel olsun değerli dostlarım. Yağmur, kar istemiyorum. Tamam, bu diğerleri böyle kalsın. Şimdi ne yapıyoruz? E, formalar da aynı şekilde kalsın. İleri diyoruz. Maçımıza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım şu an internetsiz oynuyoruz. Yani ilk başta açık olması gereken bölüm internetinizin sadece açık olup oyunun menüsüne girmeniz yeterli. Yanınızdaki bir kişiden, arkadaşınızdan ya da herhangi birinden eğer internetiniz yoksa bile oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyunu istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Zaten şu an birazdan oynadığımızda da göreceksiniz. Yani e, kapatmadan oyunu ya da evde çıkarken oyunu açın. Şöyle göstereyim size. Oyunu açın. Oyunu açın. Arka planda açık olarak kalsın. Demin gördüğüm gibi kapatıp girip istediğiniz bölgede oynayabilirsiniz internetsiz. Şöyle başlayalım. Görüyorsunuz spiker mi piker hepsi, hiçbir sıkıntı yok. Kasma, donma vesaire benzeri hiçbir problem yaşamıyoruz. Oyunu istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Şu an Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynuyoruz. Ve offside mi yoksa foul mü, ne oldu?
Aklına basit bir futbol maçı.
Evet, offside oldu. Devam ediyoruz.
Ta ki işin içine gurur karışana kadar.
Evet. Türkçe spikerli iyi futbolumuzu oynuyoruz bu şekilde. Tabii ki şu an sadece gösteri maçını oynayabiliyoruz. Bilginiz olsun. Daha önce bu durumu bilen var mı yok mu onu bilmiyorum. Ee, eğer varsa bilginiz bu durumda bana videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer yoksa da zaten e, bize bir like atarsınız, bilginiz olsun. Şu an Fenerbahçe'nin atağı var ve Galatasaray Gabriel Sara'yla ondan sonra Sané ile atağa kalkıyor. Osimhen'e gelir mi? Gelir. Osimhen çok güzel yakalıyor. Uzaktan vurursa gol olur. Kaleci Ederson mu? Tabii ki değil.
Bir müdahale.
Ederson daha gelmedi mi? Geldi mi bilmiyorum ki. Görmedim ben yazısını. Evet değerli dostlarım, gördüğünüz gibi oyunumuzu oynuyoruz. Şu an
Alçaktan gönderiyor.
şuradan vurup Sane ile tekrar Lukovic, Dominik Lukovic hala Fenerbahçe'de değerli dostlarım. Ederson güncellemesi gelmedi. Son yapılan transferler güncellemesi daha iyi futbola gelmedi. İleriki bir zamanda gelir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Henüz gol olmadı.
Evet değerli dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi verelim ara pasımızı yine Osimhen. Osimhen koparırsa gider ama Çağlar Söyüncü söküp alıyor Osimhen'den e, topu.
Geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti.
Lucas Torreira güzel bir ara pas veriyor ama Çağlar Söyüncü yine araya giriyor.
Pozisyon yakaladıkları epey çalışıyor değil mi? Geleni yapıyor.
E, Osimhen'e verdirtmiyor.
Savunmanın dikkati onların üstünde.
Tabii ki istediğiniz takımı seçip sadece gösteri, yani özel maç yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, diğer bölümler açık değil. Diğer bölümlerin çoğu online olduğu için maalesef açmıyorlar. Bilginiz olsun. Ama bu şekilde gördüğünüz gibi e, internetsiz e-futbolu oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle verelim bakalım pasımızı. E, veremedik. Veremedik. Ve veremedik.
Güzel bir pas geldi.
Şöyle buradan tekrar verelim.
Gelebildiler.
Evet, Lucas Torreira. Şimdi tekrar e, Osimhen'e, Osimhen ara pasıyla bakalım Sané'yi buluşturdu.
Şimdi Victor Osimhen Sane!
Sane uzaktan,
Livakovic çıkarıyor bu topu.
Fenerbahçe'nin kalecisi çıkarıyor. Evet. Şöyle şuradan, tamam, anladık anladık, o kadarını biliyoruz.
İlk köşe vuruşunu kullanacak.
Bırak da oynayalım ya. Evet, şöyle e, atalım bakalım.
Güzel sıçradı.
Yok.
Güzel deneme.
Yine golümüz gelmiyor.
Her şeyi farklı olabilirdi.
Bakalım.
İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok.
Değerli dostlarım, dediğim gibi hem isterseniz Wi-Fi açık olsun hem de mobil veri, sadece oyuna giriş yapıp e, istediğiniz gibi internetinizi kapatabilirsiniz.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Güzel gördü. Şimdi Victor Osimhen bitirebilecek mi?
Bilginiz olsun, uzaktan üstten dışarı.
Çok az farkla.
Dediğim gibi özellikle interneti olmayan ya da internet sıkıntısı yaşayan, interneti az olan arkadaşlarımız bu şekilde oyunu oynayabilir.
Tehlikeli ama teknik adamı taktiğini vermeyi başardı.
Çünkü biliyorsunuz bu oyun çok yüksek e, derecede hangi bölümde oynarsanız oynayın internet çekiyor. Yani internet online bir oyun olduğu için bu tarz sıkıntılar olabilir ama bu şekilde yapıp oyuna girişinizi yapıp istediğiniz gibi oyun oynayabilirsiniz ve Fenerbahçe'nin golü de geldi.
Golü.
Evet.
Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama.
Devre arasına girmek üzereyken e, konuşmaya daldık.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Fenerbahçe golünü attı. E, Cimbom'a.
Görsel şölen olmasa Beşiktaş'ta büyük
Hemen şöyle verelim bakalım. Şurada da ara pası verelim. E, e, gelmedi maalesef.
Fenerbahçe öne geçiyor.
E, tekrar kapıyoruz.
Çok değerli bir gol.
Osimhen. Osimhen uzaktan vurursa gol olur. Osimhen. Direkt. Gerçekten müthiş ama
Uzatmalarla ilk devrenin sonuna geldik.
ilk devrenin sonuna geldik.
Büyük bir mücadele bulduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir.
İkinci devreye devam edelim.
Keyifli bir karşılaşma. Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Değerli dostlarım, yani diyebileceğim çok daha fazla bir şey yok.
Kurtulmayı başardı. Evet.
Oyuna giriş yaptıktan sonra mobil verinizi ya da Wi-Fi'nizi kapatıp oyunu arka planda açıkta bırakabilirsiniz. Ya da o an oynayabilirsiniz. Eğer sizin internetiniz yoksa, internetiniz açıksa arkadaşınızdan farklı bir kişiyi yanındaki kişiden de isteyebilirsiniz.
Torreira.
Ya da bir arkadaşınızı da açar, siz oyuna giriş yapıp o şekilde oynayabilirsiniz.
Kerim Bardakçı. Aradan gönderiyor.
Bilginiz olsun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Geniş oynadı ama
Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.